Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yaptığı açıklamalarda liselerde sınıfta kalmanın olacağını belirtti. Ama altını çizeceğimiz ve öğrencilere ve velilere çok önemli yükler düşüyor bu konuda. Peki nedir bu? Hepsini aktaracağız. Aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, öğrenci yani sizler ve velilerinize çok büyük görevler düşüyor. Burada nedir öğrencilere ve velilere düşen durum? Milli Eğitim Bakanı Özer şöyle dedi. Biz liselerde af durumunu şu an için gündemimizde yok dedi. Yani altını çizeceğimiz yer şu an için, yani şu an için, şu anki zaman diliminde gündemde yok. Ama üç hafta sonra, dört hafta sonra gündemde olabilir mi? Elbette Milli Eğitim Bakanı'nın gündeminde olabilir. Şimdi şöyle diyenler olur. Ee, abi yeter artık, e, bununla alakalı video atma veya ümit kesildi, şöyle oldu, böyle oldu, artık tamam sınıfta kesin kaldık. E, zaten sınıfta kalmadınız demiyoruz. Sadece e, Milli Eğitim Bakanlığı'na baskı yapın diyoruz. Peki ne gibi baskı yapılmalı? Velileriniz ve aslında burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitelerine, e-postasına, Gmail'ine ve yine dilekçe, özellikle dilekçe gönderebilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'na dilekçe gönderin. Veliler ve öğrenciler. Ne gibi bir dilekçe gönderilebilir? Bu sene sınıfta kalmanın kaldırılmasıyla alakalı dilekçe gönderilebilir. Ama bu dilekçe içerisinde yaşadığınız zorlukları, yani koronavirüsten dolayı bu sene içerisinde yaşadığınız zorlukları vesaire, tabii ki bunları da aktarmanız gerekiyor. Bu sene ne gibi zorluklar çektiniz? Hepsini aktarıp bunu Milli Eğitim Bakanlığı'na göndereceksiniz ve yine Twitter'da gündeme girmek en önemli konulardan biri. Çünkü burada nerede, nerede olursa olsun gündeme girerseniz elbette Milli Eğitim Bakanlığı da bu konu hakkında çalışmalarını sürdürebilir. Bunu da sizlere aktaralım. Burada öğrenci ve velilere gerçekten önemli bir yük düşüyor. Ee, sizlere aktarmış olalım. Aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sorularınız varsa alabiliriz. Görüşmek üzere.